Bu, hacı hac yapmış, teheccüd gözlemcisi, gecenin geç saatlerinde namaz kılan ve iyi bir adam olan bir adamın hikayesidir. Köydeki birçok fakir insan için hac ve umreye sponsor olmuş, birçok fakir kızın evliliğini düzenlemiş, birçok yetimin başını okşamış ve birçok genç kadının namusunu korumuştur. Ancak, öldüğünde, mezarının üzerine öyle şiddetli bir azap indi ki, buna tanık olan herkes dehşete kapıldı. Öldükten sonra mezarındaki azap manzarası herkesi derinden sarstı. Hacı Sahab defnedildiğinde mezar hemen çöktü ve içinden, başı gökyüzüne değecek kadar büyük devasa bir yılan çıktı. Her yerde çığlıklar ve ağlamalar koptu. İmam ve bölgenin din alimleri bu korkunç manzarayı görünce tövbe estağfirullah, pişmanlık ve bağışlanma dileği okumaya başladılar. Herkes, Hacı Sahab bu kadar erdemli ve dindardı, ölümünden sonra neden böyle bir azaba uğradı, iyi diye sordu. Sonra, Hacı Sahab'ın karısı, herkesi dehşete düşüren açıklamalarda bulundu. Hacı Sahab hangi günahları işledi ki, tüm iyi amelleri onu kurtaramadı, aksine ölümünden sonra dünyaya ders olacak bir örnek haline geldi. Bütün bunları öğrenmek için lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin. Siz de bir hacı tanıyorsanız, lütfen onlara bu günahlardan uzak durmaları çağrısında bulunun. Hacı Sahab'ın köydeki hayatı. Bu olay, asıl adı Abdülşakor olan ve Puncab'da bir köyde yaşayan Hacı Sahab'a aittir. Hacı Sahab çok erdemli bir adamdı. Bölgedeki herkes onu çok seviyor ve saygı duyuyordu. Yaşlılar, gençler ve kadınlar, herkes Hacı Sahab'a büyük saygı gösteriyordu. Abdülşakor her yıl haca giderdi. Sayısız umre yapmıştı, bu yüzden herkes ona Hacı Sahab diyordu. Hacı Sahab'ın çocuğu yoktu. Tekrar evlenmedi, sırf karısına acı vermek istemediği için. Karısının acı çekmesini önlemek için, hayatı boyunca kendisini çocuk sahibi olma sevincinden mahrum bıraktı. Bu gerçek, insanların ona olan saygısını daha da artırdı. Bir kadının duygularını korumak için en büyük mutluluğunu feda eden birinden daha iyi kim olabilir? Hacı Sahab'ın, birçok erkek ve kız çocuğunun ders çalışmaya geldiği büyük bir medresesi, din okulu vardı. Maaşla birçok öğretmen çalıştırmış ve kendisi de Kur'an'ın tercümesi ve tefsiri, tarjuma ve tafsir derslerini veriyordu. Hacı Sahab'ın herkesin Bibi Jan dediği karısı da çok erdemli ve edepli bir kadındı. Birçok genç kız onun evine ders çalışmaya gelirdi. Çoğu zaman Bibi Jan'ın evine gelen kızlar üzgün görünürlerdi. Şabana'nın gelişi. Şabana, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için Bibi Jan'a gelen yetim bir kızdı. Baba tarafından teyzesinin kocası onu evlerinde tutuyordu. Teyzesi onu suçlayıp evden kovduğunda on altı yaşındaydı. Ağlayarak Bibi Jan'a geldi. Bibi Jan onu kucakladı. Ne var Şaban'a? Neden bu kadar çok ağlıyorsun? Seni ne üzüyor yavrum?
Şabana gözyaşları içinde her şeyi anlattı. Bibi Jan, lütfen beni bu evde tut. O eve bir daha geri dönmek istemiyorum. Teyzem beni dövüyor ve şimdi de beni suçlayıp kapının önüne koydu. Oraya nasıl geri dönebilirim? Aa! Ama Bibi Jan onu konakta tutmayı reddetti. Hayır Şabana, orası senin evin. Ev nasıl olursa olsun, aile üyeleri nasıl olursa olsun, ev bir kadının namusunu korur. Bir kadın için evinden daha güvenli bir yer yoktur. Ancak Şabana geri dönmeyeceğini söyledi. Tam o sırada Hacı Sahab eve geldi. Bibi Jan ile Şabana arasındaki tüm konuşmayı duydu. Dedi ki Süreyya, bu kıza bu konakta bir oda ver. Kendi ailesi bile onu terk etmişken, bu masum küçük kız nereye gidecek? Bibi Jan, gönülsüzce Şabana'yı evde tuttu. Bibi Jan'ın zalim davranışı. Bundan sonra Bibi Jan'ın Şabana'ya karşı tavrı büyük ölçüde değişti. Sürekli ona kızıyor ve en ufak şey için bile azarlıyordu. Bu Bibi Jan için alışılmadık bir durumdu. Daha önce kimseye sesini bile yükseltmemişti. Konaktaki tüm hizmetçiler yaşlıydı ve orada çalışan genç erkekler de Bibi Jan tarafından saygıyla karşılanırdı. Ancak Şabana'ya karşı davranışı çok sertti. Onu tekrar tekrar aşağılardı. Hacı Sahab onu durdurmaya çalışıyordu. Süreyya, neden yetim bir kızın lanetini davet ediyorsun? İyi bir iş yaptıysan, bunu kendin için bu kadar zorlaştırma. Bırak bu kız hayatını dilediği gibi yaşasın. Hacı Sahab da Şabana ile zaman geçiriyor, onu teselli etmeye çalışıyordu. Yavrum, Bibi Jan'ın sözlerini kalbine takma. O kötü biri değil gerçekten. Bir gece, kötü muameleden yorulan Şabana konaktan ayrıldı. Teyzesinin evine geri döndü, af diledi ve tüm kurallarına uymayı kabul etti. Bibi Jan, Şabana'nın gittiğini öğrendiği gün, yüzüne bir huzur yayıldı. Şabana'nın teyzesi, onun insanların evlerinde çalışmasını ve parayı teyzesinin almasını istiyordu. Şabana buna itiraz ederdi, bu yüzden teyzesi ve amcası onu döverdi. Bunu kabul edince, tekrar evde kalmasına izin verildi. Bibi Jan da artık mutlu ve memnundu. Hacı Sahab, kızı evden kovduğu için onu şiddetle azarladı ancak Bibi Jan etkilenmemiş görünüyordu. Hacı Sahab, Şabana adına köylülerden özür diledi ve, karımın davranışları yüzünden konaktan üzgün ayrıldın. Senden özür dilerim a dedi. Bu hareket, insanların Hacı Sahab'a duyduğu saygıyı daha da artırdı. Bir ay içinde, Hacı Sahab Şabana için iyi bir evlilik ayarladı ve tüm düğün masraflarını karşıladı. Dedi ki bu yetim bir kız, benim için bir kız evlat gibidir. Hiçbir kız evladın bu şekilde çaresiz kalmasını istemiyorum. Hacı Sahab'ın her eylemi insanların kalbini kazandı. Evdeki çatışma.
Ancak, Bibi Jan onun hakkında kötü konuşmaya ve ona kötü davranmaya devam etti. Bazen hizmetçilerin önünde bile Hacı Sahab'la tartışıyordu. Çoğu zaman odalarından gecenin geç saatlerine kadar bağırma sesleri duyulur ve bu her zaman Bibi Jan'ın sesi olurdu. Öfkeyle bağırır ve kocasına saygısızlık ederdi. Hizmetçiler, Hacı Sahab ne kadar iyi bir adam. Karısının küfürlü diline ve kötü karakterine rağmen ne ona kötü davranıyor ne de onu kovuyor. Onun acı çekmemesi için yeniden evlenmekten bile kaçındı ve Bibi Jan kocasını hiç umursamıyor gibi görünüyor, akşamayakterine derlerdi. Ertesi gün konağa birçok yetim erkek çocuğu geldi. Hacı Sahab onlara kalacak bir yer, bir yuva verdi. Ancak Bibi Jan buna kesinlikle karşıydı. Bu çocukları artık konakta tutamazsın. Eğer onları tutmak istiyorsan medreseye koy. Ancak Hacı Sahab kabul etmeyi reddetti. Bak Süreyya, senin her isteğini kabul ettim ama bu sefer değil. Seni şimdi dinlemeyeceğim. Bu çocuklar bu konakta kalacak. Buna itirazın varsa konaktan ayrılabilirsin. Bibi Jan sustu. Ne diyebilirdi ki? Başka seçeneği yoktu. Konaktan ayrılsa nereye gidecekti? Sessizleşti ve içine kapandı, kendi düşüncelerine daldı. Onun yanına ders çalışmaya gelen köy kızları onu sık sık dalgın görürlerdi. Yine de hiçbiri ona sempati duymadı çünkü Hacı Sahab'a kötü davrandığını gördüklerinde bundan hoşlanmazlardı. Hacı Sahab'ın iyi amelleri ve otoritesi. Hacı Sahab, köydeki birçok insana iş sağlamıştı. Çok sayıda araziye sahipti ve üzerinde çalışması için birçok genç adamı işe almıştı. Medresesinde yaşayan çocuklara yiyecek, giyecek ve temel eşyaları sağlıyordu. Arazilerinde çalışan hizmetçileri her gün misafirhanesine çağırır, ihtiyaçlarını sorardı. Tüm hizmetçileri ve okuyan çocuklar ondan çok korkardı. Herkes Hacı Sahab'dan büyük bir çekince duyardı. Konakta yaşayan tüm çocuklar, Hacı Sahab'ın korkusuyla başlarını ve gözlerini eğik tutarlardı. Bibi Jan, bu erkek çocuklarını gördüğünde çok sinirlenirdi. Yüksek sesle mırıldanırdı, bu yetim çocuklar nereden geldi, bilmiyorum Hacı Sahab bu insanları nerede buluyor ve başıma musallat ediyor. Köylüler, Bibi Jan'ın sözlerinin arkasındaki nedeni bilmiyorlardı. Bu yüzden ondan günden güne uzaklaşıyorlardı. Bu sefer Ramazan ayı başladığında, Hacı Sahab tüm köylüleri iftar, oruç açma akşam yemeği için konağına davet etmeye başladı. Tüm ay boyunca köylüler için konağında iftar verdi. Bayramda bile mutluluğunu tüm köylülerle paylaştı. Ancak, sadece Bibi Jan'ın yüzü gülümsemeden mahrum kaldı. Tüm köylüler, Bibi Jan'ın kocasının sevgisini takdir etmeyen nankör bir kadın olduğunu söylediler. Ve bir nimetin değerini bilmeyen bir kişi olduğunda, o nimet ondan alınır.
Hacı Sahab'ın ölümü. Bir gün Bibi Jan Hacı Sahab ile bir konuda tartışıyordu. Öfkeli bağırma sesi dışarıdan duyuluyordu. Sonra aniden bu seslere korku karıştı. Yüksek sesle ağlamaya başladı. Hizmetçiler odaya koştu. Bibi Jan, neden bu kadar çok ağlıyorsun? Ağlaman odanın dışından duyuluyor. Ne oldu? Bize söyle. Bibi Jan, Hacı Sahab'ı işaret etti. Acı içinde kıvranıyordu. Elini göğsünün üzerine koymuş, çaresizce ovuyordu. Yüzü solgundu. Çok korkmuş görünüyordu. Hizmetçiler Hacı Sahab'a koştular. Ne oldu Hacı Sahab? İyi misin? Ona su verdiler. Hacı Sahab sadece birkaç yudum içebildi ve ardından şiddetle kusmaya başladı. Onu kusarken gören Bibi Jan daha da yüksek sesle çığlık atmaya başladı. Hizmetçiler de manzaraya hayret etti. Hacı Sahab'ın ağzından küçük akrepler ve küçük kertenkeleler çıkıyordu. O kustukça, zeminde küçük akrepler ve kertenkeleler beliriyordu. Ne oldu Hacı Sahab? Zehirli bir şey mi yedin? Bibi Jan, tüm bu tehlikeli şeyler Hacı Sahab'ın içine nasıl girdi? Dün gece ne yedi? Bibi Jan şiddetle ağlıyordu. Ne yediğini bilmiyorum, çünkü bugün dışarıda yedi. Acele edin, onu hastaneye götürün. Çok korkuyorum. Yol boyunca Hacı Sahab kusmaya devam etti ve ağzından küçük akrepler çıkmaya devam etti. Bibi Jan dehşete kapılmıştı, gözlerine korku yerleşmiş gibiydi. Geçmiş sahneler gözlerinin önünden akmaya başladı ve bir kez daha gözyaşlarına boğuldu. Ey Allah'ım, biz günahkarları affet. İşlediğimiz tüm hatalar ve yanlışlar için bizi affet. Ey Allah'ım, affet. Bir diye tekrarlıyordu gözyaşları arasında. Hacı Sahab hastaneye kaldırıldı. Oraya varır varmaz, doktor Hacı Sahab'ın vefat ettiğini duyurdu. Onu orada tutmanın artık bir faydası yoktu. Bibi Jan şoka girmiş gibiydi. Hizmetçiler şiddetle ağladılar, çünkü Hacı Sahab onlar için bir baba figürü gibiydi. Ağlayarak geri döndüler. Haber köyde duyuruldu. Köydeki herkes Hacı Sahab'ın ölüm haberini aldı. Tüm köye derin bir sessizlik çöktü. Herkes şiddetle ağlıyordu. Herkes, iyilikseverlerinin ve teselli edicilerinin vefat ettiğinden yakınıyordu. Şimdi kime dertlerimizi anlatacağız? Zorluklarımızda kim bize yardım edecek? Kim hayır işlerinde, çocuklarımızın evliliklerinde, eğitimlerinde ve tıbbi tedavilerimizde bize yardımcı olacak? Bu, herkesin dilindeydi. Herkes ağlıyordu. Sadece Bibi Jan şokta görünüyordu. Bir önceki geceden sahneler hala gözlerinde canlıydı. Sürekli gökyüzüne bakıyordu. İfadeleri tuhaftı, sanki bir şey söylemek istiyor ama söyleyemiyormuş gibi. Yüzünde alışılmadık bir korku vardı, sanki korkunç bir şey görmüş gibi.
Köylülerin sempatisi giderek Bibi Jahan'a kaydı. Zavallı ruh, şimdi ne yapacak? Hayatını yalnız nasıl geçirecek? Şabana da Hacı Sahab'ın ölüm haberini duyunca geldi. Bibi Jahan'ın yanına oturdu. Birbirlerinin yüzlerine boş gözlerle baktılar. Sonra Şabana Bibi Jahan'ın kulağına eğildi ve fısıldadı. Dün gece Hacı Sahab'ın kusmuğundan yılanlar, akrepler ve kertenkeleler çıktığını duydum. Bibi Jahan gözlerini kapattı. Evet, doğru duydun. Şabana'nın dudaklarına alaycı bir gülümseme yayıldı. Allah hesabı böyle sorar. Amellerin karşılığı böyledir. Bugün gördüm ve inanıyorum. Hanımefendi, bugünden önce bu konularda şüphelerim vardı. Şabana'nın sesi konuşurken yükseldi. Bibi Jahan elini Şabana'nın dudaklarının üzerine koydu. Sus kız, bir kere söyledin bir daha söyleme. Burada çok insan var. Herkes Hacı Sahab'a büyük saygı duyuyor. Eğer biri seni duyarsa, kalpleri Hacı Sahab'a karşı dönecek. Şabana'nın yüzündeki gülümseme solmak istemiyor gibiydi. Bütün bunları duyduğuma sevindim. Keşke hayatımda bana en çok acı veren kişinin bu azabına o anda tanık olsaydım. Bibi Jahan'ın bir komşusu yakında oturuyordu. Şabana'nın sözlerini duydu ve yüksek sesle bağırmaya başladı. Ne kadar nankör ve iyilik bilmezsin. Hacı Sahap ve Bibi Jahan senin için neler yapmadılar ki? Sana bu evde barınak verdiler, düğün masraflarının hepsini karşıladılar ve sen onlar hakkında böyle konuşuyorsun. Kısa süre sonra köydeki tüm kadınlar Şabana hakkında kötü konuşmaya başladı. Bibi Jahan onu susturmaya çalışıyordu. Bak Şabana, ölmüş biri hakkında kötü konuşmamalı. Onun hakkında kötü bir şey söylersen sen de günahkar olursun çünkü o kişi artık öldü. Amelleri onunla birlikte gidecek. Acının ölçülmesinin çok zor olduğunu biliyorum ama kızım, bütün bunları unut. Onu affet. Şabana sessizleşti. Dedi ki buradan ayrılıyorum. Eğer burada kalırsam, dilim yine kayacak ve Hacı Sahab'ın takipçilerinin duyması hoş olmayacak bir şey çıkacak ağzımdan. Daha fazla gösteri olmamasını diliyorum. Kocamın dünya için bir utanç örneği olmamasını diliyorum. Aksi takdirde, bu kişiyi, kendi akrabam olup da bana yabancılaşanlardan daha çok lanetledim. Şabana oradan ayrıldı. Tüm kadınlar ona lanet okumaya başladı. Başkalarının iyi amellerini mahveden böyle nankör kadınlar var. Bibi Jahan, ona haddini bildirmeliydin. Bibi Jahan, kadınların önünde ellerini birleştirdi. Ne tür şeyler söylüyorsunuz? Kocamın cesedi burada yatıyor ve siz dua etmek yerine kendi aranızda bir tartışmaya dalmışsınız. Allah'ı hatırlayın ve kocamın ahiret hayatında kolaylık için dua edin. Mezardaki azap. Hacı Sahab yıkanıp avluya tekrar yatırıldığında, bu sefer Bibi Jahan gözyaşlarını tutamadı. Ağlaması ve çığlıkları gökyüzünün kalbini yırttı. Tek bir duayı tekrarlıyordu. Ey Allah'ım! Kocama rahmet sığınağında bir yer ver.
Onu affet. Tüm aşamalarını ahiretin kolaylaştır. Kelime-i şehadet getirerek, insanlar Hacı Sahab'ın cesedini mezarlığa taşıdılar. Her yerde insanlar görülebiliyordu. Birçoğu Hacı Sahab'ın öğrencileriydi. Birçoğu, Hacı Sahab'ın hayatında birçok iyi iş yaptığı insanlardı. Her yerde büyük bir insan kalabalığı vardı. Herkesin gözlerinde yaşlar ve yüzlerinde hüzün vardı. Ancak bazı çocukların yüzleri tamamen boştu. Bunlar, Hacı Sahab'ın derslerinde sürekli kalan tüm yetim erkek çocuklarıydı. Hacı Sahab, yiyeceklerini, giyeceklerini ve daha sonra işlerini ayarlıyordu. Bazı çocuklar buradan şehre taşınır, bazıları ise köyde kalırdı. Ama yetenekli olana kadar Hacı Sahab onlarla ilgilenirdi. Bu anda hepsinin yüzlerinde de tuhaf ifadeler vardı. Gözlerinde yaş yoktu ama bir ızdırap görülebiliyordu. İmam, cenaze namazını kıldırmaya başladı. Cenaze namazı mezarlıkta kılınırken, Bibi Jaan avlusunda gergin bir kedi gibi volta atıyordu. Aynı soruyu sormaya devam ediyordu. Hacı Sahab'ın cenaze namazı kılındı mı? Saygıyla defnedildi mi? Hizmetçisi, Bibi Jaan, Hacı Sahab defnedilir defnedilmez sana haber vereceğim. Neden bu kadar endişelisin? Aa dedi. Şimdi, Bibi Jaan, hizmetçiye kalbini sıkan, bir an bile dinlenmesine izin vermeyen korkuyu nasıl anlatabilirdi ki? Hacı Sahab'ın cenaze namazı tamamlandı. Şimdi, öğrencileri onu mezara indirdi. Mezarın etrafında duran herkes dua etmek için ellerini kaldırdı. Ey Allah'ım! Hacı Sahab'ın son aşamalarını kolaylaştır. Birçok insan için iyi işler yaptı. Birçok insanın hayatını iyileştirdi. Tüm bu iyi amellerin hatırına onu affet. İmam dua etmeye başlar başlamaz aniden yüksek bir patlama meydana geldi. Bu patlamanın sesi o kadar yüksekti ki orada bulunan herkes yere düştü. Kimse böyle yüksek bir patlamanın nereden geldiğini anlayamadı. Aniden orada bulunan insanların kalplerini dehşet sardı. Her yerde korku ve panik yayıldı. Ve sonra herkesin tanık olduğu manzara gözlerini hayretle kocaman açtı. Hacı Sahab'ın mezarı ortadan ikiye ayrılmıştı ve mezardan devasa bir piton ajdaha çıktı. Hacı Sahab'ın cesedini aldı ve dışarı fırlattı. Uzun süre insanlar şok ve kafa karışıklığı içinde durdular. Kimse gördükleri manzaranın gerçek olduğuna inanamıyordu. İmam en çok hayret eden kişiydi. Gözleri faltaşı gibi açılmıştı. Dudaklarında Allahu Ekber zikri vardı. Uzun bir süre sonra konuşabildi. Piton tekrar mezara geri girdi ve mezarın toprağı tekrar birleşti. Ceset, mezarın dışında yatıyordu. İmam, bu adamın üzerine neden bu azap geldi? Hacı Sahab çok erdemli, çok dürüst ve iyi bir insandı. Köyde ona karşı konuşan ya da onu sevmeyen kimse yok. O zaman neden bu kadar şiddetli bir azap? İmmun ada dedi.
Herkes şaşkın bir şekilde duruyordu. Köylüler, İmam Sahab, Hacı Sahab'ın iyiliğinden şüphe etmemeliyiz. Hepimiz Hacı Sahab'ın ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Mezarın kazıldığı yerin pitonun meskeni olması ve yerinde başkasını görünce onu alıp dışarı atması mümkün, dediler. İmam, mümkün ama mantık bunu kabul etmiyor. Çabucak yeni bir yere bir mezar kazın. Bu sefer, mezar düzgün bir şekilde kontrol edildikten sonra, dikkatlice kazılmalı akşam dedi. Yine yeni bir mezar kazıldı. Hacı Sahab tekrar mezara defnedildi. Ama aynı manzara bir kez daha görüldü. Mezar ortadan ikiye ayrıldı. Yüksek bir patlama yankılandı. Bu sefer ses o kadar yüksekti ki tüm bölge titredi. Herkes olduğu yerde dona kaldı. Artık şüpheye yer yoktu. Bütün bunlar Hacı Sahab'ın üzerine bir azaptı. Allah ona bir ceza göndermişti. Ölümden sonra rezil olmuştu. Neden, hangi günahı işledi ki tüm bunlar başına geldi? Köylüler aralarında fısıldaşmaya başladılar. İmam, hepimizden gizlenmiş bir gerçek var. Bunu öğrenmeliyiz, aksi takdirde Hacı Sahab'ı son istirahatgahına gönderemeyeceğiz, dedi. Bibi Jan'in ifsası. Bütün bunlar Bibi Jahan'a ulaştı. Kocasının cezalandırıldığını duyduğunda histerik bir şekilde ağladı. Kocamı tam da bugün için durduruyordum. Onu bu yüzden yasaklıyordum. Ama beni hiç dinlemedi. Sözlerimi hiç ciddiye almadı. Günah bataklığına o kadar derin battı ki, geri dönüş yolu yoktu. Ey Allah'ım, onu affet. Onu bu aşağılayıcı cezadan kurtar. Ey Allah'ım, onu affet. Herkes hayretle Bibi Jahan'a baktı. İmam da Bibi Jahan'ın yanına geldi. Bibi Jahan'ın sözlerini duydu ve başı eğik durdu. Dedi ki, Bibi Jahan, sana soracağım şey için özür dilerim. Ama başka yolu yok. Hacı Sahab hakkında bu şekilde düşünmek veya hayatında işlediği günah hakkında birine sormak zorunda kalacağımızı hiç hayal etmemiştim. Bana göre o çok erdemli ve cennetlik bir insandı. Şimdi, sadece sen, ona bu cezayı getiren hangi günahı işlediğini bize söyleyebilirsin. Seni sürekli durdurmaya çalıştığın, sana yanlış görünen ama ona görünmeyen günah neydi? Naf. Köy kadınları da dikkatlerini Bibi Jahan'a çevirdi. Kadınlardan biri Şabana'nın adını andı. O da benzer şeyler konuşuyordu. İmam şaşırdı. Şabana kim? Kadınlar imama Şabana hakkında her şeyi anlattılar. Hacı Sahab ona yardım etmiş ve sonra onu evlendirmişti. Ama eğer o kız imam hakkında yanlış bir şey söylüyorsa, sözleri ciddiye alınmalıdır. Bibi Jahan bağırmaya başladı. Şabana'yı buraya çağırmayın. Size söyleyeceğim. Mesele ne? Size her şeyi anlatacağım. Ve sonra, Bibi Jahan'ın açıklamaya başladığı şeyler, herkesi olduğu yerde hayrete düşürdü.
Bibijan başladı, evlendiğimde ve yeni konağa geldiğimde, o zamanlar kayınvalidelerim hayattaydı. Kocamı sürekli durdurur ve bir şeyler hakkında sorgularlardı. Şaşırdım. Hacı Sahab çok iyiydi, genç yaşta ibadete başladı ve hac ve umre yapmıştı. Neden ebeveynleri onun hakkında bu kadar kötü konuşuyordu? Kocam gece geç saatte eve geldiğinde, kayınvalidelerim onun hakkında kötü konuşurlardı. Başlangıçta Hacı Sahab'ın hangi kötü alışkanlıklara bulaştığını anlayamadım. Başlangıçta benim haklarımı da yerine getirdi. Ama sonra, yavaş yavaş benden kaçınmaya başladı. Sanki ben dokunulmazdım. Kendim ona gitsem, uzaklaşır ve otururdu. Bana kızar ve kendi kocama sarılacak kadar ne kadar utanmaz olduğumu söylerdi. Sözlerini duyduğumda utançla dolardım. Onun çok dindar, çok erdemli olduğunu ve bu yüzden bu tür şeyleri sevmediğini ve benden uzak durduğunu düşündüm. Ama beni sürekli görmezden geldiğinde ve bir gün onu suçüstü yakaladığımda, başıma gelen felaketi size tarif edemem. O gece, su içmek için mutfağa geldim. Bir odadan sesler duyduğumda, kocamın sesiydi. Bu yüzden, kalbimde bir merak uyandı. Kocamın yıllardır kapalı olan, kimsenin girip çıkmadığı bu odada ne yapıyordu? Kiminle konuşuyordu? Odaya girdiğimde ve gördüğümde, altımdaki zemin kaydı, çünkü kocam bir erkek hizmetçiyle ahlaksız bir eylem yapıyordu. O zaman kocamın kadınlardan ziyade erkek çocuklarıyla ilgilendiğini anladım. Bu yüzden benden uzak duruyordu. Ve belki de bu yüzden ebeveynleri ona her zaman kızgındı. Belki de gerçeğini biliyorlardı. Bütün bunları kayınvalideme anlattım. Kayınvalidem kocamı hesaba çekti. Konaktaki tüm genç erkek hizmetçileri kovdu. Ama kocam, tüm bunların benim yüzümden olduğunu öğrendiğinde benden daha da uzaklaştı. Ve bir yıl boyunca bu ızdırap içinde kaldım. Fakir bir aileden geliyordum. Geri dönersem ailem beni kabul etmezdi. Küçük kız kardeşlerim vardı. Eğer boşanırsam evlilikleri zor olurdu. Bu yüzden her şeye katlandım. Ve sonra, kayınvalidelerim vefat ettiğinde, kocamı durduracak kimse kalmadı. Genç kızlar ve erkek çocuklarıyla ilgileniyordu. Konağa yetim erkek ve kız çocukları getirir ve onlardan faydalanırdı. Erkek çocuklar, korkudan kimseye hiçbir şey söyleyemezdi, çünkü konak onların tek sığınağıydı ve Hacı Sahab onların çaresizliğinden faydalanıyordu. Tekrar tekrar Hacı Sahab'a mantık çerçevesinde yaklaştım ve onu bütün bunlardan durdurdum. Bütün bunların bir günah, yanlış olduğunu ona fark ettirdim. Sonra bana, hac yapacağını, oruç tutacağını ve tüm günahlarının yıkanacağını söylerdi. Allah beni affedecek. Bak, günahlarım iyi amellerim ve iyi işlerimle nasıl yıkanacak? Şaban'a da konakta yaşamaya gelen böyle yetim bir kızdı. Bu yüzden ona kızıyordum. Hacı Sahab'ın bu yetim kıza kötü bir şey yapmasını ve bu yetimin çığlıklarının duyulup bizi cezalandırmasını istemiyordum. Bu korku yüzünden onu konaktan kovmaya çalışıyordum. Bu yüzden konakta sadece yaşlı kadınları hizmetçi olarak tuttum, çünkü Hacı Sahab'ın yaşlı kadınlarla ilgisi yoktu ve ondan güvendeydiler. Oysa genç erkek çocuklar, korkudan kimseye hiçbir şey söyleyemezdi.
Şabana'yı büyük zorlukla susturdum. Hacı Sahab ona da yanlış yapmıştı. Çok gürültü yaptı, herkese söyleyeceğini söyledi. Ama ona bu durumda sadece kendisinin rezil olacağını açıkladım. Kimse Hacı Sahab'a bir şey söylemezdi. Ve böylece kız sustu. Ama çığlıkları duyuldu ve Hacı Sahab'ı cezalandırdı. Kim bilir kaç genç erkek ve kızın lanetleri Hacı Sahab'ı sarmıştır. Onurlarından dolayı hiçbir şey söylemiyorlar ve yoksullukları yüzünden bütün bunlara katlanmak zorunda kaldılar. Ama bugün Allah hepsinin intikamını aldı. Bibi Jan'ın ifşası tamamlandığında imam derin bir iç çekti. Allah, insanı affeden, günahlarını ve hatalarını görmezden gelendir. Şüphesiz Hacı Sahab büyük bir yanlış yaptı. Allah'ın haklarını hukuk Allah yerine getirdi. Ancak kullarının haklarında hukuk ul ibad başarısız oldu. Seni sürekli azap içinde tuttu ve yetim çocuklara karşı da adaletsizlikler işledi. Onların çığlıkları duyuldu. Orada bulunan tüm erkek çocuklar şiddetle ağlıyordu çünkü hepsi Hacı Sahab'ın zulmünün ve baskısının kurbanı olmuşlardı. Gecenin karanlığında imam yeni bir mezar kazdı ve Hacı Sahab'ı tekrar oraya defnetti. Bu sefer böyle bir kaza olmadı. Ancak Hacı Sahab'ın mezarın içinden gelen ağlama ve çığlık sesleri uzaklara kadar duyulabiliyordu. Herkes onun bağışlanması için dua etti ve kendi evlerine geri döndü. Sevgili dostlar, bir insanın gerçek yüzü cenaze töreniyle değil, mezarıyla ortaya çıkar. Hiç kimse Allah'ı aldatamaz. Zulme uğrayanın çığlığı doğrudan Allah'ın arşına ulaşır. Bu nedenle bu olayı herkesle paylaşmalısınız ki, o insanlar bir ders alsın ve günahlardan kurtulsunlar ve bu sizin için sürekli bir sadaka, sadka cariye olsun. Ve daha fazla bu tür olayları duymak için kanalımıza abone olmayı ve yorum kutusuna Allahu Ekber yazmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.